Sevgili dostlar, sizlere tekrar merhaba diyoruz ve Çocuk ve Biz programındayız. Programımızda ahlaki eğitimin, ahlaki gelişimin temel ilkelerinden ve çocuklarımıza güzel alışkanlıkları nasıl kazandıracağımızdan bahsediyoruz. Konuğum Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Doktor Remziye Ege hanımefendi bizlere bu konuda bilgiler veriyor. Sizler de yayınımıza canlı olarak katılabilirsiniz. üç yüz kırk bir yirmi bir yirmi bir'den yayınımıza katılarak sorularınızı yöneltip görüşlerinizi bu konudaki aktarabilirsiniz. Şimdi e, biraz da şundan bahsetmek istiyorum. E, neler yapabiliriz de ilgili olarak anne babalar olarak konuşuyoruz.
Zor, zor sorulara gelelim dediniz yani.
Zor.
<laughs>
<laughs> E, şimdi e, çocuklarımızın güzel yetişmesini istiyoruz, arzu ediyoruz ve bu konuda bizler güzel örnek olacağız dedik. Onların farklı bireyler olduğunu unutmayalım dedik ve onların gelişim basamaklarını bilelim ki, hangi ruh hallerinde olduklarını bilelim ki e, çocuklarımıza doğru davranalım dedik.
Evet.
Şimdi e, birinci bölümü şöyle bir kısaca toparlarsak, e, neler yapabiliriz bu konuda? Çocukların ahlaki gelişimi de e, beraber düşünerek duygusal gelişimleri var, demin dediniz.
Hı hı, hı hı. Dil gelişimleri var.
Dil gelişimleri var. Yani farklı bir sürü gelişimleri var. Bu gelişimlerin hepsinin aynı orantıda paralel güzel bir şekilde gitmesi gerekiyor ki çocuklar e, terbiyelerini gerçekten güzel bir şekilde alsınlar.
Evet, şimdi ben anne babalara en başta bir kere şunu öneriyorum, e, nacizane bir sakin olsunlar. Yani <laughs> çocuklar konusunda e, ne çok böyle hani aman aman her şeyle ilgilenen, her şeyin üzerinde eli olan anneler babalar olmak, böyle bir lüksümüz yok.
Evet.
Yani biz de birer e, fani ve aciz varlığız.
Hı hı.
O yüzden e, evet, elimizden gelenin en iyisini yapmak konusunda gayretli olalım, istekli olalım ama bunun ötesinde bunu bir paranoyaya dönüştürmek konusunda da bir sakin olalım, bir sükunetimizi koruyalım.
Hı hı. Heh. Çok iyi. Evet. Sükuneti koruyalım dedik. Bir telefon var.
Evet, öyle mi? Peki.
<laughs> Sözünüzü balla kesiyorum.
Estağfurullah.
Alo. Alo.
Alo.
Buyurun.
Ben Erzurum'dan arıyorum.
Tamam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arzu Hanım, buyurun.
Ee, e, e, hocama sormak istiyorum da. Mesela benim bir on yedi yaşında oğlum var.
Evet.
Ee, acaba çok mu kurallı davranıyor? Bazen çok hırslı oluyor. Yani karşı gelmeye çalışıyor. Mesela yaptığı hatayı anlıyor da gelip anne işte özür dilerim. Ee, niye- hani anne barışalım gibisinden falan. Yani ben de istiyorum böyle anne babasın, dört dörtlük olsun.
Evet.
Ee, kendime düşen görevi yapmak istiyorum. Bakıyorsun yap, ha yapacağım, edeceğim diyen bazı yalanlarına da şey yapıyor.
Evet.
Yapmadım, etmedim diyor ama acaba ben kendimden sonradan hatayı arıyorum. Acaba kuralcı mı davranıyorum diye.
Evet. E, Remziye Hanım, var mı sormak istediğiniz izleyicimize?
O yüzden
Yok, ben genel olarak herhalde anladım problemi.
Tamam, bir sorumuz daha varmış.
Evet. Hı hı.
Erzurum'a sevgiler gönderiyoruz.
Ee, çok mu kurallı davranıyorum acaba dedi.
Tabii kurallı davranıp davranmadığını bizim bilmemiz mümkün değil de her ailenin kendine göre bir kere kuralları var.
Olması da gerekmez mi?
Olması da gerekiyor. Neden olması gerekiyor? Çünkü en küçük topluluk aile ama en büyük topluluklara temel olan bir topluluk. Orada kural olmazsa eğer bu çocuk zaten sokakta, okulda, toplumda, değil mi? İş yerinde kuralı nasıl uygulayacak, nasıl öğrenecek?
Evet.
Onun için bir kere kurallı davranmak konusunda bir sorunumuz olmasın.
Evet.
Kurallı davranmak durumundayız.
Rahat olalım diyorsunuz o konuda.
Evet, yani ama kurallarla ilgili sorunumuz olabilir. Yani kurallı davranmak değil de kurallar bizzat, bizzat kuralların kendileri.
Kuralları evet uygulamakta. Hı.
Uygulamaya bir başka boyut ama kuralların kendileri sorunlu olabilir.
Ha. Evet.
Şimdi evin içerisinde kural koymanın da kuralı olmalı. Yani bir kural konuluyorsa eğer o kural özellikle on yedi yaşındaki bir çocuk bir araya gelinerek, değil mi, oturulur ve bu kuralı şunun için koyuyoruz, şunu sağlamaya çalışıyoruz, şundan kaçınmaya çalışıyoruz ve şunu yerleştirmeye çalışıyoruz evladım.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Mesela diyelim ki on yedi yaşındaki bir çocuk en önemli problem ne olabilir? Eve giriş çıkış saatleri olabilir diye düşünüyorum. Çünkü o yaşlarda genelde hani böyle bir bağımsızlık duygusuyla biraz daha fazla kendi akran gruplarıyla, arkadaşlarıyla bir arada olma isteği ki bu da çok normaldir.
Değil mi?
Artık aile bir taraftadır. Nasıl olsa bir güvenlik alanıdır. Nasıl olsa her zaman vardır onlar. Bu öğrenilmiştir.
Hı hı.
Ama bir tarafta da kendi başına var olma, orada öğrendiklerini öbür tarafta deneme.
Evet.
Yani o karakterini, değil mi, test etme, onaylama, onların yeri dışarısıdır. Çocuk orada daha fazla zaman geçirmek istiyor olabilir.
Evet.
Burada sizin çatışmanız ne olabilir? İşte eve geliş gidiş saatleri olabilir.
Hı hı.
Şimdi hiçbir zaman yani beş yaşındaki, altı yaşındaki, on yaşındaki çocuğa davrandığınız gibi davranmamalısınız diye düşünürüm ben. on yedi yaşına gelmiş bir çocuğa.
Evet.
Kız olsun erkek olsun fark etmez. Toplumda kıza erkeğe farklı davranıyorlar ama bence o da yanlış. Yani zaten en büyük yanlışlar o cinsiyet ayrımlarından kaynaklanıyor.
Evet. Doğru. Hı hı. Hı hı.
O da çok geniş bir konu. Belki başka zaman konuşulur.
Daha müsamahalı olmak gerekiyor değil mi bu yaşta?
Müsamaha nedir? Onu tabii tartışmak lazım ama en azından onu da o kurala katarak. Yani ben senin eve geç geliyor olmanla ilgili şöyle bir endişe yaşıyorum. Ama bakın sakın şöyle formüle etmeyin. Ben sana güveniyorum ama dışarıya güvenmiyorum. Yani bu bitti artık. Bu çok eskidi. Bunu eskiden bize karşı kullanırdı ailelerimiz ve çok anlamsız geliyor.
Bunun modası geçti mi diyorsunuz?
Bu bitti, bu bitti. Bunu sakın kullanmayın. <laughs> Yani hayır, dışarıya da güveniyorum.
<chuckles> Hı hı.
Dışarıyla ilgili de bir sorunum yok.
Dışarıda da iyi insanlar var, kötü insan.
O zaman tabii ki yani çocuğumuza, çocuğumuzu biz hangi topluma göndereceğiz?
Evet.
Hangi toplumda çocuğun kendisini geliştirmesini ve ortaya koymasını düşüneceğiz eğer dışarıya güvenmiyorsak?
Hı.
Öyle değil. Sana da güveniyorum, dışarıya da güveniyorum. Hatta anne baba olarak kendime de güveniyorum. Ben de sana iyi bir eğitim verdim.
Peki kime güvenmiyoruz?
Ha, sorun güven sorunu değil.
Orada kalalım.
Oradan bitireceğiz.
Telefonumuz var.
Peki.
Ee, alo.
Alo.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Size bir sorum olacaktı. on iki yaşında bir kızım var.
Evet.
Çok disiplinli.
Her şey onun dediği gibi olması lazım.
Evet.
Kardeşlerine karşı çok sinirleniyor yani benim yerleştirdiğim şeyi bozmayın, orayı ellemeyin diye ne yapmam lazım?
Evet. E, disiplinli derken mesela düzgün bir şekilde hayatını e, sabah erken kalkıp belli saatte yatıp derslerine güzel bir çalışıp öyle bir şeyi var mı? Düzeni var mı?
Evet, sabah kalktığı gibi önce dişlerini fırçalar, yatağını toplar, çantasını hazırlar. Gelip kaldırıyor kardeşlerine kalkın okul zamanı diye.
Evet. Yani kendi yaptığı şeyleri ailedeki diğer çocukların da yapmasını istiyor herhalde.
Evet.
Değil mi? Sizin de hatta beğenmediği tarafları da oluyor mu size de karşıda? Beğen.
Bana karşı yok saygısızlığı, bana da babasına karşı da yok ama kardeşlerine karşı benim yaptığımı siz de aynısını yapın diyor.
Tamam. Kaç çocuk var?
Dört tane.
Peki. Oldu. Hayırlı gün.
En, en büyük müymüş acaba?
En büyük çocuk mu?
Evet, en büyük çocuk.
Tamam. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
İşte en büyük çocuk ve kız çocuğu. Böyle bir handikap da yaşıyoruz toplumumuzda.
Bir de disiplinli bir çocuksa.
Şimdi neden? Çünkü derler ki hani en baştaki nasılsa sonrakiler de öyle gider ve bir kız çocuğu olduğunda mesela annelere aa çok şanslısın derler en büyük çocuğun kız olduğu için. Çünkü sen onu eğitirsin, o da kendinden sonrakileri eğitir. Ama aslında on iki yaşında o hala bir çocuk. Yani siz onu o rol modelliğine soyunduruyorsanız, bakın doğrudan hemen saldırıya geçtim. Yani biraz iyi etmedim herhalde ama <laughs> anne baba olarak orada bir sorun yaşanıyor gibi geliyor bana.
Estağfurullah.
Yani çocuğa hani sen ablasın, sen örnek olacaksın, sen şöyle yapmazsan nasıl olur sözlerini acaba ne kadar kullandılar, bunu bir bakmaları lazım.
Hmm. Hmm. Aa, evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani baştan o çocuk o şekilde kendine ait sorumlulukları bir de başkalarına göre düzenlemeye alışmışsa, onu alışkanlık haline getirmişse, şimdi onu yapmadığı zaman anne baba tarafından beğenilmeyeceğini, kabul görmeyeceğini ve o şartlar altında kabul göreceğini düşünüyor.
Hı hı.
Şimdi konu konuyu açıyor. Burası da çok önemli.
Evet, burada bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sonra siz dilerseniz toparlayın. Şimdi e, diyelim siz çok şefkatli, merhametli bir çocuğa e, şefkat ve merhamet konusunda çok yükleme yaparsanız o çocuğun vicdani gelişimin noktasında fazla yükleme yaptığınız için çocuk fazla vicdan azabı çekiyor. Başka insanların suçluluk duygusu çok yüksek oluyor.
Suçluluk duygusu geliştiriyorsunuz. Evet, evet, evet.
E, siz eğer empati gücü gelişmiş olan bir çocuğa, insanların fıtrattan getirdiği alışkanlıkları var, gelişimleri var.
Hı hı.
Çok yükleme yaparsanız o çocuğun o gelişimini fazlasıyla örselemiş oluyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Yani bunun gibi, şimdi zaten sorumlu bir çocuksa, sorumluluk sahibi bir çocuksa siz de yükleme yaptıysanız o zaman belki sonuç o olabilir.
Aşırı yüklüyorsanız onu ve o onu tabii sonuç o olabilir.
Ne yapmalı aile peki?
Şöyle ailelerin bir kere çocukları disiplin ederken, yani kendileri öyle kullandığı için o kelimeyi kullanıyorum. Disipline etmek ne demekse, <laughs> yani diyelim ki hani belli bir düzen içerisinde alıştırmalar yaparak yaşama o şekilde hazırlanmalarını sağlamaya çalışırken aileler e, Birkaç çocuk olan ailelerde, böyle ortamlarda daha çok görüyoruz biz bunu.
Evet. Hı hı.
Her birinin kendinden sorumluluğunu ve diğerlerinden sorumluluğunu çok net bir şekilde ortaya koyması lazım.
Evet.
Yani en büyük çocuğun dişlerini fırçalama alışkanlığı ile ondan sonrakinin arasında fark olabilir. Yani o çocuk diğerinin dişlerini fırçalamamasından sorumlu değil. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bir kere aile bunu görecek. Yani sen bunu işte yaptırmıyorsun veya sen bu...
Anne gerçi bundan rahatsız.
Heh. Hı.
Yani e, ablanın diğerlerini düzeltmek, diğerlerini...
Neden işte diğerleri sürekli anneye şikayet ediyorlar, ablam bize çok karışıyor diye de herhalde onun için yani <laughs> rahatsız.
Hı hı.
Annenin de rahatsızlığı o, evet çok disiplinli diyor.
Evet, yani çok disiplinli diyor anne de. Evet.
Çünkü belki kendisi farkında olmadan böyle bir çığır açtı ve o çocuk o yoldan ilerlemeye başlayınca da aa ben ne yaptım diye kendisine, değil mi, böyle, böyle soruları çok kolay kolay kendimize soramayız.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani kendimizi eleştirmek, öz eleştiride bulunmak da çok kolay, rahat bir şey değil yani.
Evet. Evet.
Bize çok lüks geliyor böyle şeyler.
Bizim e, Remziye Hanım, bizim izleyicilerimizin bir kısmı kendisine çok yükleniyor.
Evet.
Merak etmeyin.
O da, o da kötü.
Annelerin bir kısmı ben kötü bir anneyim algısı da oluyor bazılarında.
Neden? Çünkü iki uç. İşte iki, iki uç arasında kalmak, o da bizim yetiştirilme sorunlarımızdan bir tanesi. Yani az önce söylediğiniz şeyden kaynaklanıyor. Ee, bir tarafa çok yüklendiğiniz zaman işte o tarafta donuyor kalıyor kişilik, karakter. Kendisini geliştirme imkanı bulamıyor.
Hmm. Evet.
Yani ben de insanım, değil mi? Benim de e, hatalarım olabilir.
Evet.
Ben zaten bu hataları e, ayıklayarak veya onlardan çıkacak iyilikleri yoluma yol, yoluma ışık ederek devam etmesi gereken bir varlığım.
Hı hı. Evet.
Allah beni böyle yaratmış diyemez hale getiriyor kendisini.
Evet.
Yani evde bir bardak kırılsa ben sorumluyum, değil mi?
Evet.
Sinek uçsa ben sorumluyum. Bu hale getiriyorlar kendilerini.
Evet.
Bu da işte onların kendi çocukluklarındaki yetiştirilme biçimlerinden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Az önce söyledik ya program başlarken, zincirleme devam ediyor, gidiyor diye.
Evet, her şey zincirleme gidiyor.
Evet. Şimdi e, şeye geri dönmek istiyorum. Orada çünkü söylemem gereken bir şey var.
Buyurun.
Kuralın kendisinin oluşturulması derken, çünkü e, madem bir kural oluşturuluyorsa orada çocukların da bizzat söz sahibi olması gerekiyor. Ve açık, evet kesinlikle, evet kesinlikle o evin içerisinde ne olup ne bitiyorsa herkes birbirine açık olacak.
Katılmaları gerekiyor o kurala. Beraber almak gerekiyor.
Ve herkes neden endişe duyuyor, neye seviniyor, neye üzülüyor, kaygısı nedir, değil mi?
Evet. Evet.
Bütün bunların hepsini çok açık ve çok net bir şekilde paylaşma içerisinde olacak. Böyle olursa eğer kurala da uyulur, değil mi?
Evet.
Kurallı mı davranıyorum acaba diye insanlar kendilerini yargılamaz da, suçluluk da duymaz.
Yani komutan gibi falan saatte geleceksin yerine beraber karar, karar alarak, değil mi?
Değil. Hayır, yok. O tutmaz. O tutmaz ve yalanlar başlar. Diyor ya, arada bir yalan da söylediğini fark ediyorum diyor. Niye? Çünkü yani O aradaki açığı kapatabilmek için çocuk yalana müracaat ediyor.
Evet.
Bu işin seyri bu. Yani siz bir taraftan bunu yaparsanız öbür taraftan çocuğu başka bir yere doğru iteklediğinizi de kabul etmeniz gerekiyor.
Evet.
O yüzden açık olmak, dürüst olmak her şeyden önemlisi ve herkesin yaşam alanına saygı duymak.
Hı hı.
Yani on yedi yaşındaki bir çocuk veya on iki yaşından itibaren, değil mi?
Hı hı.
Çocuklar artık e, çocuk yetişkin arası bir kimlik ve çok e, aslında sıkıntılı bir dönem. O, o orada ne oluşturuyorsa onu taşıyor geleceğe.
Hı hı. Evet. Remziye Hanım şey de önemli değil mi?
Orada hiç büyüyemeyen çocuklar, orada hiç yetişemeyen, o ergenlik dönemini doğru düzgün yaşayamayan ve o oradaki gelişim özelliklerini ciddi anlamda geçiremeyen, o evreyi doğru sağlıklı bir şekilde, uygun bir şekilde atlatamayan çocuklar hep çocuk kalıyorlar.
Evet. Evet. Gösteremeyen, evet. Hı hı.
Yani yetişkin çocuklar denilen çocuklar bunlar işte.
Aa, evet. Hı.
Yani şimdi laf aramızda kimse bizi duymasın. Hani <laughs> eşlerine çocuk gibi diyor ya bu hanımlar bazen, gerçekten öyle.
Hı hı.
Yani ço- çocuk gibi niye diyorlar?
Evet, doğru öyle diyorlar çok. Özellikle hanımlardan çok duyuyoruz bunu.
Çok duyuyoruz. Çünkü işte o da toplumdaki erkek ve kız çocuklarının yetiştirilme biçimleriyle çok alakalı.
Biraz erkek çocuğu kendimize bağımlı yetiştirdiğimiz için ve bundan hoşlandığımız için.
Erkek çocuklar hep kesinlikle, yani daha çocuk kalma, tabii daha çocuk kalmasını anneler yapıyor.
Evet.
Yani anneler aslında kadınlar birbirine bu konuda biraz farkında olmadan eziyet ediyorlar. Çünkü kız çocuklarını daha böyle hayata hazır hale getiriyorlar da erkek çocuklarını daha bağımlı yetiştiriyorlar.
Hmm.
E, erkek çocukları da ileride biri olmadan ben hayatı yaşayamam herhalde, nefes alamam gibi falan düşünüyorlar.
Annem olmadan asla diyor belki de.
Değil mi? Sonra eşim olmadan asla, değil mi? <laughs> Yani öyle şeyler.
Hatta eşi varken de annem olmadan asla diyerek ilişkiyi rahat bir boyuta getiremiyor.
O da olabilir. Getiremiyor, evet.
Şimdi e, ergenlik döneminde çocuğumuz olsun, on iki yaşındaki işte e, kızım var dedi. Herhalde bunların temelinde şu noktaya da değinmek gerekiyor. Programımızın da son dakikalarına geliyoruz.
Öyle mi? Peki.
E, saygı çok önemli herhalde.
Çok, çok.
Karşıdaki farklı bir birey dedik ya hani.
Hı hı.
Hep bunu vurguladık.
Evet.
Farklı bir birey olduğunu algılamanın en önemli yollarından bir tanesi de ona saygı duymakla bunu ifade edebiliriz.
Evet. Fakat saygı duymak ne demek? Yani bu saygı davranışı ne demek?
Evet, biraz bunu evet.
Şimdi zaten en önemli sorunlarımızdan bir tanesi budur. Dilimizle pek çok şeyi <laughs> söyleriz ama bunun nasıl yapılacağına gelince hepimiz kalırız.
Bilmeyiz belki ve de şaşırırız.
Yani çocuğuna saygı, e ben ona saygı duyuyorum. Nasıl saygı duyuyorsun? Yani hangi davranışınla bu saygıyı gösteriyorsun? Acaba bir söyler misin dediğiniz zaman ben çok böyle interaktif konuşuyorum sohbetlere veya işte konferanslara gittiğimde şaşırıyor hanımlar.
Hı hı.
Ne demek yani? Çocuğuma saygı duymak ne demek? Değil mi? Ya bir davranış olarak bir, bir tane davranış söyleyin diyorsunuz ve o bir tane davranışı söyleyene kadar çok zorlanıyor.
Evet, ne demek öyle ya?
Bir, çocuğun varlığını kabul etmek. İki, bu çocuğun her şeyi yapabilir bir varlık olduğunu kabul etmek.
Hı hı.
Yani hataları da yapabilir ki zaten çocuk adı üzerinde öğrenerek büyüyecek olan varlık demektir. Siz ona o konuda rehberlik etmekte yükümlü olan insansınız. Hangi yollarla veya hangi yaklaşımlarla? Bir, kabullenerek; iki, sabırlı olarak; üç, merhametli olarak.
Evet.
Yani sabır ve merhamet çok önemli. Çocuğunuza sabrı ve merhameti siz kendiniz çocuğunuzun davranışlarına karşı sabrederek ve merhametli olarak göstere, öğretebilirsiniz.
Doğru.
Tabii sonra diyorsunuz ki işte okulda birbirlerini yani öyle bir kavga etmişler ki biri birinin <laughs> boğazına binmiş, biri birinin saçını yolmuş. Ya bu çocuk canavar değil, nasıl böyle şaşırıyorsunuz, utanıyorsunuz. Hani sizi okula çağırdıkları zaman neredeyse hani bu benim çocuğum değil der gibi davranıyorsunuz.
Çok doğru. Ben bunu yetiştirmedim. Bu nereden çıktı böyle?
<laughs> Nereden çıktı der.
Bunu nasıl yaptı?
Ama neden? Hayır, bu çocukta her şey var. Ama biz bu davranışları acaba çocuk nereden kapıyor, nereden değil mi? Bizim hangi davranışlarımızdan öğreniyor bunları?
Evet.
Bunları düşünerek mi çocuğumuzu yetiştiriyoruz? Diyoruz ki kendin için yapılmasından hoşlandığın şeyi bir başkasına veya tam tersi hoşlanmadığını bir başkasına yapma, değil mi?
Evet.
Bu bizim düsturumuz, en önemli ilkemiz bu bizim peygamberimizin öğütlediği şey.
Evet. Evet. Evet.
Veya sevme konusu. Sevme becerisi çok önemli bir beceri, biliyor musunuz?
Çok çok.
İnsanlar birbirini sevemiyor.
Hatta bir program yapabiliriz sizinle o konuda.
Her tabii ki yani ama sevemediği insana karşı nasıl merhametli olabilir, değil mi?
Evet. Doğru.
Onu nasıl kendisi gibi bir varlık olarak görüp de e, onun hani acizliğinden veya o andaki durumundan istifade etmemeye çalışabilir?
Evet.
Bunlar çok önemli şeyler. Ama bunları sizin göstererek öğretmeniz lazım. Bir ikincisi, sabırlı olmak dedim ya. Yani bir davranışın, bir alışkanlığın kazandırılabilmesi için inanın çok zaman geçmesi gerekiyor bazen ve çok pratik yapmak gerekiyor.
Değil mi?
Ya söylüyorum söylüyorum olmuyor. Daha ne yapacağım?
Olacak.
Olmaz.
Olacak inşallah.
Olana kadar bizim o yoldan geçmemiz gerekiyor. Ne zaman ki o otomatiğe biniyor, değil mi? Mesela araba kullanırken hep öyle şeyler yaşamaz mı insan?
Hı hı. Ne zaman davranışa dönüşüyor?
Hah! Yani ne zaman siz düşünmeden eliniz, ayağınız, gözünüz, kulağınız hepsi otomatik halde onu yapar halde buluyorsunuz bir gün.
Evet.
İşte o zaman o olmuş demektir. Ama o olana kadar sizin mutlaka çalışmanız gerekiyor ve izler bırakarak. Yani nereye koydum ben o peçeteyi göstereyim bakın size.
Çok güzel.
Demin bu dümdüzdü değil mi? Arkadaş bana getirdiğinde bakın şimdi üç tane burada iz var.
Evet.
Değil mi?
Hmm.
Şimdi bunu böyle katladım. Ne oldu? Açtığım zaman bir, iki, üç, dört. Oo, bir sürü iz oldu.
Bir sürü iz oldu.
Ve şöyle yaptığımı düşün. Artık bir daha bu düzgün değil bak.
Düzgün olmaz.
Görüyor musun?
Evet.
Her bir yerinde bir şey var. İşte bu, bu. Az önceki peçete mi bu? Değil.
Değil.
Yani bunu yapabilmek için ne yapmak lazım? Çaba sarf etmek lazım ve hiçbir zaman da yolumuzdan dönmemek lazım.
Evet.
Yani adım adım da olsa bugün duruyoruz ama yarın ilerleyeceğimizi tekrar bilerek ve küsmeyeceğiz.
Evet. Evet.
Kendimize de küsmeyeceğiz, çocuğumuza da küsmeyeceğiz.
Bıkmayacağız, usanmayacağız, küsmeyeceğiz ve çok çaba göstereceğiz.
Hiç kimseye ve hiçbir şeye küsmeyeceğiz.
Evet.
Çünkü zaten biz bunu kabul etmişiz baştan. Bu sorumluluğu almışız.
Sizinle sohbet çok güzel ama daha süremizin sonuna geldik.
Evet. Teşekkür ederim.
Önünüzde kitaplar görüyorum. Onlardan bahsetmek mi istiyordunuz?
Ee, şunu ben bir göstermek istiyorum. Evin okula yakınlaşması ve değişen anne baba rolleri.
Buyurun. Evet.
Evle okul arasındaki meselelere biz çok fazla değinemedik.
Hı hı. Evet.
Ama evin ve okulun bir arada gitmesi gerekiyor ve ev ve okul arasında bir işbirliğinin olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani sizin yetiştirdiğiniz çocuk aynı zamanda öğretmenin de yetiştirdiği çocuktur.
Evet. Evet.
Okulun, çevrenin, arkadaşların, değil mi?
Evet.
Veliler bir araya gelerek acaba neler yapabiliyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bütün bunların hepsinin biraz teorik ve örnekli açıklamaları var bu kitapta.
Tamam. Milli Eğitim Yayınları'nda.
Ahlaki, evet, Milli Eğitim Yayınları'nda e, Ahlaki ve Dini Gelişim kitabı, Çocuğum Değerlerimizi Öğreniyor.
Hı hı.
Bu da e, Yurdagül Mehmetoğlu, Profesör Doktor, Marmara İlahiyat Fakültesi'nde.
Çok güzel. Evet. Hangi yayın evinde?
E, Morpa, öyle değil mi?
Morpa. Evet.
Herhalde Morpa diye görüyorum, evet.
Tamam.
Oradan bir de ben anne babaların biraz kendilerinin de okumaları için Hayata Yön Veren Öyküler diye bir kitap bulmuştum.
Hı hı.
Bunu göstermek istiyorum.
Çok güzel. Evet.
Çünkü bazen böyle hani şifa niyetine başından sonuna kadar okunacak kitaplar değil de böyle başucu kitaplar açarsınız, şöyle bir okursunuz, hmm dersiniz, <laughs> düşünürsünüz ya, o tarz kitaplardan.
Evet. Evet.
Yani bizim de biraz yolda olmamız gerekiyor anne baba olarak. Yani biz olduk bittik ve şu anda bir çocuğu oldurmaya çalışıyoruz gibi düşünmeyelim lütfen.
Peki.
Hepimiz yoldayız.
Çok teşekkür ediyoruz bizi kırmayıp yayınımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Estağfurullah.
Ağzınıza sağlık. İnşallah önümüzdeki zamanlarda sizi farklı bir konuyla yine görmek isteriz. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. İnşallah sizlerin karşısında tekrar olma ümidi ve duasıyla hoşça kalın diyoruz. Çabamızı hiç yitirmeyelim diyoruz.